Herkese merhabalar sevgili dostlar. Video başlığı aslında bir klasik gibi gözükse de çok merak edilen ve klasiklikten oldukça uzak bir konuyu içerecek. Sana aşık olduğunu nasıl anlarsın? Senden hoşlandığını nasıl anlarsın gibi birçok video var kanalımda. Ama seni beğendiğini nasıl anlarsın konusu bir hoşlantıdan, bir aşktan çok farklı bir konu. Fiziken, ruhen, karakter olarak beğeninin olup olmadığını konuşacağız bugün. Gürkan, beğeni, hoşlantı aynı şey değil mi? Bence değil. Benim düşüncemde ilişkilerin ilk filizlenme anı beğeniyle olur. Beğeninin içinde çok fazla duygu yoktur. Hoşlantı beğeninin duygularla karışmış halidir. Her beğeni hoşlantıya dönmez. Öyle olsa her beğendiğimizden hoşlanıyor oluruz. Beğeni kalıcı bir şeydir mesela. Arada aşk bitse de ya da hiç aşka dönüşmese de birini beğeniyor olabiliriz. Bazen gözler gibi, vücut gibi, giyim tarzı gibi fiziksel beğeni de olur. Bazen de duruş, bakış açısı, mantıklı hareketler gibi karakter, huy beğenisi de olur. Bugünkü konumuz sadece flörtler için geçerli olmayacak. Çünkü genel olarak konuya bakınca ilk etkileşimler olarak düşünebilirsiniz. Ama ben birebir danışmanlıklarımda evli ya da ilişkide olan kişilerin de çok arada kaldığını gözlemliyorum. Hocam 2 yıldır beraberiz ama beni pek beğenmiyor sanırım. Çok eleştiriyor. Hep başkalarına örnek gösteriyor. Ya da Gürkan beni beğeniyor mu beğenmiyor mu pek emin değilim. O tanıştığımız zamandan çok farklıyım. Çok kilo aldım. Artık ilgisini çekmiyor olabilirim gibi yorumlar alıyorum. Yani bu beğeni olayı her ne kadar aslında ilk etkileşimler için geçerli olsa da aslında ilişki içerisinde de bir o kadar beğeni var mı yok mu merak konusu oluyor. İşte biz de bugün sizi beğenip beğenmediğini netleştirmiş olacağız. Gerçekten beğenen insan ne yapar? Nasıl davranır ondan bahsedeceğiz. Tabii ki hoşlantı, ilgi sinyalleriyle ortak noktalarda olacak. Hadi gelin beraber kontrol edelim. İlk maddemiz vücut dili. İlgilendiğini de hoşlandığını da hep beden diline bakıp anlıyorduk. Benim videolarımı izleyenler bunu bilirler. Beğeni kısmını anlamada da yine vücut dili analizi önemli. İnsanlar çünkü kendini bu konularda zor gizlerler. Beğenen insanın önce bakışları ele verir kendini. Sizden gözünü alamaz. Tekrar tekrar bakar, aralıklarla bakar. Beğendiğiniz bir arabaya, beğendiğiniz bir nesneye ya da tekrar tekrar baktığınızı düşünürseniz daha net anlarsınız demek isteyeceğimizi. Ya da başka bir belirti olarak fiziken beğendiği bölgelerden gözünü alamaz. Tabii hemen aklınıza kötü şeyler gelmesin. Aman Gürkan, erkeklerin baktığı yerler hep belli zaten canım. Öncelikle hayır. Bu bahsettiğimiz o şekil bir bakış değil. Tamam, o da oluyor da sadece o değil. Diğer yandan bunu sadece erkekler yapmaz. Kadınlar için de geçerli. Bir kadının gözlerine bakılması ya da saçlarına, bir erkeğin kollarına ya da ellerine bakılması, konuşurken yüzün süzülmesi, gözlerin, yüzün derin derin incelenmesi bir beğeni göstergesidir. Sizle konuştuğunda tüm vücudunun size dönük olması, tek bir kelimeyi kaçırmamak adına pür dikkat dinlemesi, etraftaki uyarıcılarla ilgilenmemesi, Duymazdan gelmesi yine örnekler olacaktır. Bir de bunun tam tersi var çünkü biliyorsunuz. Bunun detaylarını da isterseniz beğenmediğini nasıl anlarsın videosuyla paylaşırım. Ama örnek verelim. Dikkatinin başka yerde olması. Vücudunun bir kısmını size dönük tutarken diğer kısmının dışarıya, etrafa karşı dönük olması. Çok sık gözlerini dış sesin geldiği yere doğru çevirmesi. Özellikle karşı cins sesi duyduğunda hemen o bölgeye doğru tepki vermesi ve hafif hareketlenmesi de o ortamdan sıkıldığını, orada olmak istemediğinin sinyalleri olacaktır. Haliyle beğenmediğinin. Diğer belirtimiz. 2. İltifatlar. İltifatlar beğeninin en belirgin göstergeleridir. Aman bu mu? Bunu anlamayacak bir şey yok demeyin. Çünkü küçük kırılımlarımız var. Çok güzelsin iltifatı klasiktir. Ama dişlerin çok güzel, gözlerin çok güzel gibi ayrıntı veren iltifatlar gerçek bir beğeni göstergesidir. Sıradan ve öylesine edilmiş bir iltifat olmadığını gösterir. İncelendiğinizin ve karşı tarafın o konu hakkında ilgisini çektiğinizin göstergesidir. Tamam, bunu da biliyorsunuz. Anlamak zor değil diyebilirsiniz. O zaman da şuna dikkat edeceğiz. Farklı zamanlarda birden çok belli bir özelliğe edilen iltifat gerçek bir beğeni göstergesidir. Yani her görüşmede ya da her etkileşimde bir şeye atıfta bulunuyorsa bu klasik ve herkese duyulan sıradan bir beğeniden farklı olduğunu gösterir. Mesela ne güzel bir yüzün var dedi. Birkaç gün sonra yüz hatların çok muntazam dedi. Seni güzel ya da yakışıklı bulduğunun, yani beğendiğinin göstergesidir. Ya da fiziken olmasın, çok güzelmiş gömleğin dedi. Ertesi gün bu ceket sana çok yakışmış dedi. Buradan giyim tarzına karşı bir beğeni olduğu çıkarılabilir. Bir ilişki içerisinde olsun örneğimiz. Daha önce dile getirmiş olduğu bir konu olsun. Elin çok hızlı. Ben olsam o işi 2 saatte yapamamıştım. Bu da sizin özelliğinizin aklında kaldığını ve bu yönünüzü beğendiğinin bir göstergesi olacaktır. Eleştiri olmadığı sürece. Yani dostlar, fiziken, karakter, duruş, tarz, hobi, daha birçok özelliğinizle ilgili sık yapılan olumlu yorumlar, iltifatlar beğeni göstergesidir. 3. Sosyal medya etkileşimleri. He, ben bunu biliyorum. Tüm fotoğrafları beğenince beğeniyordur. Hayır tabii, öyle bir şey değil. Tamam, etkileşimlerinizi beğenmesi ya da tepki vermesi bir beğeni işaretidir. Ama insanlar bunu yakın arkadaşlarına da yapıyorlar. Ya da sevgiliysen zaten bu sosyal medya etkileşimlerine tepki vermek bir prosedür haline geliyor. Bizim bahsedeceğimiz biraz daha detay etkileşimler. Mesela çok önceleri attığınız bir fotoğraftaki detayı incelemesi. Çok kilo vermişsin gibi. Dar kesim sana çok yakışıyor gibi. Bir etkileşiminiz hakkında birden fazla soru sorması gibi. Ama kıskançlık soruları değil. Sen hangi ara gittin oraya ya? Neden benim haberim yok falan değil bu. Sosyal medyada insanlar her zaman daha cesurdur. Daha açık ve beğeniyi dile getirici cümleler kurulması yine beğeninin gösterilmesi olarak yorumlanır. Tabi her gönderiye yorum yapma, laf atma, övme, iltifat etme ya da iletişimi devam ettirmek için kısa cümlelerle değil de uzun mesajlarla sohbet etme çabası yine beğeninin güzel bir örneği olacaktır. 4. Jestler, hediyeler.
Birinin ilgisini de, sevgisini de, beğenisini de bu maddemizden çok net anlarız dostlar. İnsanlar belli zaman sonra beğenilerini belli etmek isterler. Bunu da genelde jestlerle yaparlar. Jest denilen şey yeri gelir küçük bir not olur, yeri gelir ilgi alanınızla ilgili bir konuyu öğrenip size aktarması olur. Bazen size yardımcı olması olur, bazen ise sizin gülümsemeniz için bir şeyler yapması olur. Bunların bazıları beğeniye karşılık alma çabası olarak gözlemlenir. Bu eklenen hediyeler aslında hem hala beğeninin hem de değer verdiğinin açıkça göstergesi olacaktır. Bir de işin hediye kısmı var. Özellikle ilişkinin ya da evliliğin ilerleyen dönemlerinde jestlere küçük hediyeler eklenir. Bu eklenen hediyeler aslında hem hala beğeninin hem de değer verdiğinin açıkça göstergesi olacaktır. Hediyelerin içeriği ise daha önce dile getirdiği bir şey üzerine olursa yine aşikar bir beğeni göstergesi diyebiliriz. Evli çiftler için özellikle çamaşır hediyesi, kıyafet hediyesi sizi beğendiğini, onunla görmek istediğinin göstergesi olacaktır. Şunu unutmayın. Kimse beğenmediği, istemediği bir şeyi size hediye etmez. Gideyim de siyah bir gömlek alayım diye burun bükerek o rengi almaz. Kendi de beğendiği için alır. Devam ediyoruz. 5. Heyecan belirtisi. Beğeni hissi etkileme arzusu doğurur dostlar. Etkileme arzusu da insanda zaman zaman tedirginlik oluşturur. Acaba o da beni beğenecek mi? Acaba isteyecek mi? Bu işin sonu nereye gidecek gibi. Benim gibi düşünecek mi gibi. Bunlar da özellikle iletişim esnasında heyecanın ortaya çıkmasına sebep olur. Ses titremesi, cümle kurmada sıkıntı, konuşacak konu bulmada sıkıntı çekme, cevap verirken her zamanki rahatlığından eser olmaması başlıca belirtiler olacaktır. Özellikle ani kurulan etkileşimlerde bu heyecan kendini çok belli eder. Yani planlı buluşmalar, klasikleşen görüşmeler harici aniden karşı karşıya gelindiğinde verilen tepkiler mesela. Beklenmedik bir anda açılan telefon sonrasındaki ses tonu. Hatta hiç beklenmedik bir anda atılan mesaja alınan karşılıklar ciddi bir heyecan belirtisi gösterebilir. Bu heyecan geçici değildir. Özellikle uzun süreli ilişkilerde ya da evliliklerde bile heyecanın arada çıkması, heyecanın kendini ara ara göstermesi karşınızdaki kişinin hala sizi beğendiğinin göstergesi olacaktır. 6. Cinsel çekim ve sonrası. Özellikle uzun süreli ilişkilerde ve hatta evliliklerde beğeniyi anlamanın en iyi yoludur. Tamam, yeni tanışmada da çiftin arasındaki cinsel iletişimler, cinsel çekimler beğeninin işaretidir. Özellikle sohbetin açılması falan gayet doğaldır. Ama burada ilk heyecanlar, adrenalinler, yeni birini her yönden tanıma etkileşimleri de hislere karışır. Yani çok doğaldır. Uzun süreli ilişkilerde veya evliliklerde bu ilk heyecanlar çok fazla yoktur. Çift birbirine alışmıştır. O yüzden yaşanan çekim, o etkileşimin yoğunluğu beğeninin çok net göstergesidir. Özellikle bahanelerin olmaması, Düzenli istek, düzenli talep ve yaşanmışlıklar beğeninin başka bir göstergesidir. Bu beğeni ve istekler ilişkiyi ve evliliği ayakta tutan çok önemli bir durumdur. Ama maddemiz sadece bununla bitmiyor. Cinsellik sonrası ani soğumalar, cinsellik sonrasında azalan iletişimler varsa bu beğeninin yapay olduğunu da düşünmemize sebep olur. O yüzden birinin sizi beğenip beğenmediğini aradaki cinsel çekime bakarak rahatlıkla anlayabilirsiniz. Öncesine ve sonrasına. Sevgili dostlar, sağlıklı bir ilişkide beğeninin de, hoşlantının da, ilginin de olması gerekir. Bunu lezzetli olması açısından birden fazla malzemenin yemeğe dahil edilmesi olarak düşünmeliyiz. Bir şeyler eksik olursa o yemeğin lezzeti de eksik olur. Neyin ne kadar olacağı ise herkese göre değişir. Kişilere göre, karakterlere göre, yaşanılanlara göre değişir. Eğer ki iletişimde birinin eksikliği olursa, beğenmiyorum ama ne yapalım ilgileniyor gibi yapıyorum. Beğeniyorum ama hoşlanıyor muyum emin değilim gibi. O ilişkide hep bir şeyler eksik olacaktır. O yüzden kaliteli bir ilişki için her şeyden biraz mutlaka olmalıdır. Her türlü lezzetin yemeklerinizde olması dileklerimle. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.